Mavi TV YouTube kanalından herkese merhaba. Bu hafta Mavi Mikrofon programımızda Türkiye İsrail'e savaş açarsa katılır mısınız sorularını sorduk. Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Katı, dire, dire, dire.
Türkiye İsrail'e savaş açarsa katılır mısınız?
Ben istiyorum bu dakika açılı.
Bu dakika açılsın istiyorsun.
Bu dakika açılsın, ben gireceğim. 77 yaşındayım. Bak bastonuyla gezeyim. Yine de beni bir yerde bir mevzudan bana ağır bayraklarını versin, gerisine karışmasın. Ne kadar ki karadan İsrail'leri görse bana hepsini arayacağım. Bir tanesini bırakmam. Daha yeter ya o kadar çocuk, o kadar zavallı insanlar çekini getirdi. Daha yeter değil mi? Savaş açılsın. Yan her yan nere? Bu İsrail bu kadar değildi. Bu Amerika'nın savaşı. Amerika yapıyor, İsrail değil. İsrail şimdi çoktan bitmiş. Mermisi bile kalmamış. Zaten Avrupa bize destek veriyor. Amerika bu savaşı yapıyor. İsrail değil.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Başta birinci benim, başta birinci. Başta birinci ben gideceğim.
Niçin?
Niçin? İsrail'i vurmak için, onları temizlemek için. Onun için gideceğim.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Tabii seve seve katılmayı isteriz. Çünkü bizim bu İsrail'e savaşmayı istemeyiz. Çünkü biz namus çevresinde yaşıyoruz. Tüm gençlerimiz için, çocuklarımız için. Hani seve seve kan vermeye, yani barışmaya hazırız yani. Bugün savaşma hazırım yani. Her zaman yani gitmeye hazırım mesela İsrail'i vurma yani. Yani bir de şeyimiz var. Lütfen İsrail malını almayalım. Boykot yapalım. Lütfen bizim malımızı İsrail malını getirmesinler. Artık istemiyoruz yani. Yani daha kaç tane çocuğumuz ölsün yani. Yani günlerce milyonlarca çocuğumuz ölüyor. Evladımız ölüyor yani. Bunun için her zaman hazırım yani. İsrail vurmaya hazırım yani. Hazırım yani.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Ben bir kere diyorum niye açsın ki? Türkiye niye İsrail'e ne veremediği var ki açsın?
Evet.
Türkiye önce kendi memleketine baksın, ondan sonra fakir fukarayı doyursun. Emekler buralarda dolmuş, bu emeklere baksın. Yani savaştan bir zevk mi alıyor nedir? Savaştan bir zevk mi alıyor nedir? Savaş niye olsun ki? Barış olmasın diyor.
Savaş olmasın diyorsun.
Barış olsun.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Katılırım. Vatan için gerekirse canımızı seve seve veririz.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Hemen. Çoluk çocuğumla katılırım.
Neden?
İsrail'de yeter ya. İslam'a vuruyor. Başka bir şey yok. Ama Amerika orada diyor yok ama alttan da veriyor silah.
Alttan Amerika destekli diyorsunuz.
Tabii tabii Amerika destekliyor. Ya nerede alıyor? Ya nerede alıyor? Amerika, İngiltere, İngiliz hep bunlar şey veriyor, alttan veriyor. Ermeni Ermeni atar mı? Atmaz. Biz atmayalım o zaman. O da Müslüman, biz de Müslümanız. O da Müslüman, biz de Müslümanız. He? Öyle değil mi? Yani savaş acilse ben hemen hazırım. Hiç olmazsa bir tane bir şey Ermeni vururum. Hiç olmazsa gidem cennete giderim ya. <laughs> Vallahi Ermeni bir tane vursam yeter bana.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Tabii katılırım.
Neden efendim?
Katılırım. Çünkü bu bizim bu Müslümanların savaşı. Bu Müslümanların savaşı artık yani bu yani din savaşına döndü.
Savaşsız bir çözüm önerimiz var mı?
İsrail'le olmaz, Netanyahu'yla olmaz. Olmaz.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Katılırız.
Neden?
Kardeş ülkemiz.
Kardeş Ülkemiz, Müslüman.
Müslüman. Evet. Mecbur. Ya biz İsrail'e yan mı çıkacağız? Mecbur.
Din kardeşimize katılırız diyorsunuz.
Din kardeşimize mecbur katılacağız.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Katılırız abi.
Neden?
Müslüman kardeşlerimize vuruyorlar diye.
Din kardeşlerimize zulüm ettikleri için diyorsunuz.
Din kardeş. Doğru. Evet.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Katılırım, evet.
Neden efendim?
Vatan millet için katılırım yani.
Vatan millet için diyorsunuz.
Evet, huzur için. Yani rahat bir yaşam için. Herkes onu istiyor zaten.
Evet. Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Ne demek ya? Ne demek? İsrail kimdir? Nedir?
Neden efendim?
Arkasında Amerika olmasına İsrail bakım ne yapabilir? Bir avuç tükürüğümüzle boğarız İsrail'i ya. Tükürüğümüzle boğarız İsrail'i ya.
Savaşsız bir çözüm öneriniz var mı?
Ya İlla ki tabii. Savaş olmasın, insanlar ölmesin. Yani bu İsrail'de olsa, Müslüman ülkelerde olsun. Savaş olmasın yani. İnsanlar ölmesin. Niye yani koca bir dünyada sığmıyor muyuz yani? Savaş olmasın tabii ki.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Tabii ki katılırım. Niye katılmayayım? Yani Müslümanın bir görevi de hayat, iman ve cihattır. Şimdi katil İsrail bir terör devleti kurmuş. Bununla bütün Müslümanlara karşı acımasız bir şekilde saldırıyor. Her Müslümanın görevi tabii ki bu zihniyetle savaşmak. Ama tabii bu zihniyetle savaşırken artık daha kılıç kalkan, tüfekle ya da benzeri şeylerle savaşmaktan ziyade tabii ki savaş dışında bizim savaşırken bunlar güçten anlar.
Savaş dışı çözüm önerimiz var mı?
Bizim en büyük, en büyük gücümüzün teknolojik bir güce sahip olmamız lazım. Eğer teknolojide biz daha iyi bir noktaya gelirsek, da onları alt edebilecek bir noktaya gelirsek, Bu da an meselesi. Kesinlikle bu güce mutlaka sahip olabiliriz. Olmak için de İslam devletleri bu noktada ciddi çalışmalar yapması lazım. Eğer biz o güce sahip olursak bunlar zaten geri adım atarlar. Yoksa her halükarda, her platformda bizim İsrail terör örgütüyle savaşmak en büyük arzumuz. Bunlarla mücadele etmek için canımızı feda etmeye her zaman hazırız. Çünkü biz peygamber nesliyiz.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Ben kesinlikle katılmam. Kesinlikle katılmam. Niye katılmam diye soracak olursanız arkadaş, bu ülke şu anda yol geçen han olmuş. Bütün mülteciler şu anda bu ülkede. Suriyeliler kendi ülkelerine bıraktılar geldiler. Şu anda savaş da yok. Kendi ülkelerine dönmüyorlar. Bu ülkede şu anda insanların sokakta can güvenliği yok.
Ya İsrail-Filistin savaşından daha önemli konularımız var diyor.
Kendi konularımız var, kendi iç sıkıntılarımız var. Biz önce kendi içimizdeki sıkıntıları, kendi içimizdeki problemleri çözmemiz lazım. Bu ekonomiyi düzeltmemiz lazım. Bugün İsrail bir katliam yapıyor. Kulak ardı edilmemesi lazım. Bu çoluk çocuk dinlemeden, kadın genç dinlemeden bir katliam yapılıyor. Ama bununla bizden bilgisi yok yani. Biz önce kendi vatanımızı, kendi toprağımızı, kendi iç güvenliğimizi sağlamamız lazım. Bizim önceliğimiz budur. Yani bizim savaş bizim için bir çözüm değildir.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Katılırım. Seve seve giderim ben.
Neden efendim?
Müslümanlık gidiyor elden. Nerede bu İslam ülkeleri? Nerede bu Arap ülkeleri? Niye Türkiye'nin arkasından gitmiyor?
Evet. Savaşsız bir çözüm önerimiz var mı?
Hani anlaşılsa iyi ama Yahudiler anlamıyor onlar. İlla savaş.
Tek çözüm savaş diyorsun.
He.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Abi katılırım %1 milyon.
Neden efendim?
Abi çocukların o zulümlerini gördükçe artık bıkkınlık geliyor bana. Sessiz kalmak artık benim haddime değil abi. Ben sessiz kalmak istemiyorum. Sessiz kalacaksak da öyle kalmayan mücadelemizi edelim abi.
Peki savaşsız bir çözüm önerimiz var mı?
Abi vardır. Elbet var. Bizim Türk milleti çok akıllı, çok zeki. Atatürk'ün, sayın önderimizin dediği gibi çeviyiz de. Her konuda biz her şeyi yaparız. Sadece aklımızı kullanmamız gerekiyor.
Aklımızı kullanarak
Siyasi olarak değil, akıl olarak. Biz sürekli siyasi olarak kullanıyoruz.
Evet.
O konuda sıkıntı oluyor. Onu demeye çalışıyorum ben.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Tabii ki katılırız.
Neden efendim?
Tabii yaklaşık 377 gündür muhasara altında, abluka altında, her türlü tecride maruz kalan İslam coğrafyasının fidan beldesi Kudüs'ümüz maalesef zulmün daniskasına maruz kalmış, her türlü tecride maruz kalmış. Aylardır hatta yıllardır ağaç yaprağıyla beslenen insanlarımız var, çocuklarımız var, gençlerimiz var, yiğitlerimiz var, mücahitlerimiz var. Cenab-ı Hakk'a iltica ediyoruz. Rabbim o coğrafyayı inşallah Gülistan'a dönüştürsün ve o zalimleri ve o kafirleri ve o fasık ve münafıkları en şiddetli bir şekilde, eşi görülmemez bir şekilde kahrı perişan eylesin diyoruz.
Efendim, savaşsız bir çözüm öneriniz var mı?
Yok. İsrail sadece güçten anlar. İsrail attığı tokatların hepsinin bir bir hesabını verecektir. Biiznillah biz ona inanıyoruz. Rabbim bu ümmete feraset verecek, basiret verecek, biraz da cesaret verecek, heyecan, azim ve kararlılık verecek. İnşallah topyekün ayağa kalkacağız ve İsrail'in o rahmet yağması gereken o coğrafyalara maalesef misket bombaları, fosfor bombaları, bazen roketler, bazen kıtalar arası füzeleriyle, insansız hava uçaklarıyla çok yüreksiz ve çok korkak insanlar, cenk meydanlarında, er meydanlarında, meydanlarda meydan okumasını bilmeyen insanlar ama maalesef bugün kıtalar arası füzeleriyle, insansız hava uçaklarıyla geliyor, dolu yağdırır gibi, yağmur yağdırır gibi bombalar yağdırıyor ve insanları katlediyor, acımasızca katlediyor. Yani sivil, yaşlı, genç ayırt etmeden, asker ayırt etmeden maalesef yani eşi görülmemiş bir şekilde o katliamına devam ediyor, barbarca bir şekilde devam ediyor. İnşallah biiznillah en kısa sürede bu ümmet filizlenecek, bir araya gelecek, topyekün bir güç olacak. El birliği, iş birliği, güç birliği ve kader birliği yaparak onlara hak ettiği bedeli ödetecek inşallah. Ben buna inanıyorum.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Katılmam ben.
Neden efendim?
Neden? Cebimde para yok çünkü. Cebimde para yok çünkü.
Ekonomik durumdan.
Tabii ki bir ülkenin savaşabilmesi için ekonomisinin güçlü olması lazım. Ya ekonominin güçlü olacak ya silahın güçlü olacak. Ha, silah çat pat yine bu durumda eskiye nazaran iyiyiz ama ekonomik olarak yokuz. Paradan oluyor her şey. Şimdi biz bir Almanya değiliz. Bir Amerika ekonomisi değiliz. Bir Çin ekonomisi değiliz. Yarın 3 gün sonra bu insanlar savaşırken ekmek nereden gelecek? Yok. Olmayınca olmaz.
Peki savaşsız bir çözüm öneriniz var mı efendim?
Tabii ki. Nedir? Bugün Arap ülkeleri paralarını götürüp Amerika'ya, İngiltere'ye yatırıyorlar değil mi? Onu musluklarını kessinler, bugün savaş durur. O savaş 3 günde durmazsa ben hiçbir şey bilmem. Çünkü para.
Ekonomik kaynak.
Tabii ki ekonomik. Bunu bu kadar bizi yönetenler bunu bilmiyorsa bir şey diyemem yani. Çünkü her şeyin başı para. Yahudi'de para çok. Para çok olan silahı da çok olur. Gücü de çok olur. Biz şimdi kürecik burada. Niye kapatamıyoruz? Aman Amerika bize işte ambargo kur. Yok Avrupa Birliği ambargo kur. Korkumuzdan kapatamıyoruz. Şimdi gücün olsa kapat şurayı. Bakayım hele ne yapacak? Elini kolunu bağla. Şimdi bu işin kuralı bu.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Evet.
Neden efendim?
Çünkü oradaki Müslümanlar kardeşimiz. Oradaki Müslümanlar bizim canımız, ciğerimiz. Biz onlara destek olmasak kim destek olacak?
Peki efendim, savaşsız bir çözüm öneriniz var mı?
Şimdi Yahudilerin birleşip şey yaptıklarını bizim çözüm olacağını zannetmiyorum yani. Hani ne zaman Amerika uşağı çekilirse, eline ayağını çekerse o zaman belki olabilir. Yoksa şu anda yani çözüm olacağını ben zannetmiyorum yani. Mümkün değil. Amaçları, onların dertleri, gayeleri Müslümanları birbirine düşürmek, Türkiye'yi savaşa çekmek. Başka bir amaçları yok. Onların dertleri, gayeleri. Allah o fırsatta inşallah onlara vermez. Görmeyiz inşallah.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Tabii ki katılırız. Çünkü yani elhamdülillah Müslümanız abi bu ülkede. Yani bugün eğer bir Yahudi İslam'ı yok edecek kadar Allah'ın dinine inanmışsa biz de bu Allah'ın dinine savunacak kadar inanmak zorundayız. Çünkü Müslümanız, dinimiz bunu emrediyor. Vatanımıza, toprağımıza göz dikenin elbette ki karşısında durmak zorundayız.
Peki savaşsız bir çözüm öneriniz var mı?
Savaşın her türlüsü tabii ki zarardır ama eğer bıçak kemiğe dayanacak olursa, ok yaydan çıkarsa yapacak bir şey yok. Eğer bunun bedeli canımızsa canımızı feda feda Allah yolunda hani vermeye de hazırız. Elbette ki biz yani savaş taraftarı değiliz ama hani eğer ola ki savaş kapıya gelirse yapacak bir şey yok. Dedelerimiz, atalarımız bu toprakları yeri geldiğinde bir kazma kürek, yeri geldiğinde bir silah, yeri geldi canını silah diye kullanarak kazanmıştır. Gerekirse gereğini yaparız. Bunun bedeli canımız da olsa canımızı vermeye hazırız yani.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Elbette katılırım. Neden?
Neden efendim?
Çünkü Kur'an'da diyor ki innemel müminune ihvetun. Aynı zamanda hadis-i şerif var. Bir mümin bir vücudun azaları gibidir. Bir azaya, herhangi bir azaya bir sıkıntı geldiği zaman bütün organlar vazifesini tatil eder, orayla ilgilenir. Yani parmağına diken batsa bütün vücudun canın orada olur. Yani mümin böyle olması gerekiyor. Orada Müslüman kardeşlerimiz, hatta masum çocuklar, yaşlılar hepsi katlediliyor. Soykırım var yani, orada bir soykırım var. Müslümansak buna seyirci kalamayız.
Peki savaşsız bir çözüm önerimiz var mı?
Maalesef İsrail başka bir çözüm şu ana kadar her türlü çözümlere kapalı. İsrail sadece zordan anlar. Bunun yolu da bütün Müslümanlar, şu 5 milyar mı var? Kaç? 2 milyar herhalde fazla Müslüman var. Bunların seyirci kalmaması. Şu anda biz tabii savaşa gidemiyoruz çünkü ülkemiz buna müsait değil. Eğer öyle bir durum olursa şayet biz tabii seve seve şehit olmaya gideriz.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Kesinlikle katılırım.
Neden efendim?
Çünkü Kudüs Müslümanların kutsal mabedi, Harem-i Şerif'tir. Ayrıca bizde cihat kültürü vardır. İslam'da cihat farzdır. Kesinlikle katılırım.
Savaşsız bir çözüm öneriniz var mı?
Tabii ki şimdi savaş her zaman en son ihtimaldir, en son çaredir. Ama şu anda kutsal mabedimiz maalesef Yahudi postalı adı altında her gün çiğneniyor. Kutsal mabedimize tecavüz ediliyor. Dolayısıyla bizim için, Müslümanlar için de bu bir zorunluluktur, zarurettir. Tabii ki gerekiyorsa savaş ama tabii ki savaştan önce İsrail tamamen Kudüs'ten işgal ettiği topraklardan çekilmek suretiyle ancak bir savaşsız çözüm olur. Onun dışında kesinlikle tek çözüm İsrail'le mücadele etmektir. Gerektiğinde savaşmaktır.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Yürekten katılırım. Şu memleketimiz, şu ülkemiz hakikaten savaş bir memleket insanıyla dolu. Bugün yaşananlara olumsuz bakmak ya da kaygısız kalmak doğru bir şey değil. Bir yanlış anlaşılma olmasın. Yeter ki Türkiye'deki gençlere, bizlere iş düştüğü an biz devreye gireriz. Çünkü hakikaten bu memleket zor zamanların insanlarla donatılmış insanlar. Bakmayın şu an belki herkes kendi bir ekonomik sürecin içerisinde kendi derdiyle uğraşıyor ama bir memleket meselesi olduğu zaman herkesin birlik beraberlik olacağı kanısındayım. Türkiye'de yaşayan insanlarımız birlik beraberlik olduğu sürece hiçbir dünya devleti bizim ülke için bir savaşma ya da cüretine de giremez. Önemli olan ülke içerisinde birlik beraberliğin olması. Bu da var aslında. Ülkeye iş düştüğü zaman ben inanıyorum ki ülkemizin gençleri birlik beraberlik olup savaşacak gücü de var. Bu memleketin çocukları halen de halihazırda bekler. Ülke zor duruma düştüğü zaman biz her zaman devreye gireriz. İnşallah bu duruma düşmeyiz ama düştüğü zaman da hazırız.
Efendim, Türkiye İsrail'le savaş açsa savaşır mısınız?
Savaşırım, canı gönülden savaş.
Neden efendim?
İslam kardeşliğimiz vardır bir sefer Filistinlilerle, Müslüman toplumunu kalkıp da bir avuç İsrail kalkıp da Müslümanlara bu zarar verdikten sonra kusura bakmasın, seve seve de savaşırım.
Savaşsız bir çözüm öneriniz var mı?
Eğer Yahudiler, Amerikalılar istediği zaman hemen çözülür. Yahudi hiçbir zaman da istemez, tahmin etmiyorum isteyeler. Çünkü onların ezelden beri bir planları var. İnşallah muvaffak olurlar Filistinler ve Gazze'liler ve Lübnan'daki Müslümanlar inşallah muvaffak olur. İsrail'i bertaraf ederler.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Katılırız tabii.
Neden efendim?
Müslümanız. Müslüman Müslümanın kardeşi. O yüzden biz de Müslümana yardımcı olmamız lazım.
Peki savaşsız bir çözüm öneriniz var mı?
Ya tabii ki barış her damlı birinci tercihtir. Ama olmazsa mecbur yani biz vatanımızı nasıl savunursa Müslümanları da savunacağız. Çünkü Peygamberimiz diyor ki Müslüman Müslümanın kardeşidir. Kardeş de kardeşe yardım etmesi lazım. O yüzden bizim de Müslümanlara yardım etmemiz lazım.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Gerçekten de yani bunu sadece sözde değil, bunu samimiyetimle söylüyorum. Ben seve seve gözü kapalı katılırım.
Neden efendim?
Çünkü oradaki masumlar, o kadar mazlumlar bu kadar iradeyle, bu kadar canıyla savaşırken hani oradaki o gözyaşlarını gördükçe hani bizim burada sadece çıkıp da sözde hani böyle tepkiyle çıkmak dışarıya, böyle çığlıklar atmak bilmiyorum bana hep şey geliyor, hani inandırıcı gelmiyor. Keşke diyorum hani devlet öyle bir imkan da verseler, deseler ki bugün çıkalım deseler, ben evimi kapımı kilitler seve seve giderim.
Savaşsız bir çözüm öneriniz var mı?
Ya savaşsız bir çözüm hani nasıl? İsteriz ki bir çözüm olsun. İsteriz ki hani biz de oradaki insanlara bir çözüm bulalım. Bir yardımımız, bir desteğimiz olsun. Hani burada ne kadar biz rahat da olsak bile gerçekten dua ediyoruz. Yani başka bir çözüm yani elimizden bir şey gelmiyor. Ama devletin bir yerden de artık dur demesi, bir yandan gerçekten de ayağa kalkması, hani bir yandan bizim ne kadar çok güçlü bir devlet olduğumuzu dünya biliyor. Başımızdaki liderin de ne kadar güçlü, ne kadar meydan okuyucu bir liderimiz olduğunu dünya biliyor. Ama ben bakıyorum ki hani sadece böyle sözde kalıyor. Hani böyle bir çaba, böyle bir şey göremiyorum açıkçası. Hani biz böyle pasif bir ülke değiliz. Biz bu kadar korkak bir ülke değiliz. Hani bir ayağa kalktığımız zaman gerçekten dünya bizden korkuyor açıkçası. Hani Türkiye öyle bir güçsüz bir Türkiye değil. Hani insanlarımız olsun, milletimiz, Türk milletimiz hani güçlü, böyle imanı güçlü bir ülkeyiz biz. Ama isteriz ki tabii ki hani böyle yaşlısından gencinden vallahi savaşa seve seve katılmayı çok isterim. Allah'tan tek bir isteğimiz var. Zalimleri inşallah bir gün helak olacağı günü en yakın zamanda görmeyi de çok istiyoruz biz.
Efendim, Türkiye İsrail'e savaş açsa katılır mısınız?
Katılırım.
Neden efendim?
Memnuniyetle, de seve seve evvela da ben giderim. Yeter daha bunların zalimliğinden, zulümlüğünden. Ama Allah bizi insan yaratmış. Kardeşim diyor ki kendine dikkatli bak insanoğlu, 18 bin alemin özüsün sen. Varlığın içerisinde göz bebeği olan insansın sen. Allah bizi insan yaratmış her şeyden evvel. İnsanın değeri çok büyüktür kardeşim.
Savaşsız bir çözüm önerimiz var mı?
Savaşsız çözüm önerimiz evvela şu Müslüman dediğimiz kardeşlerimizin bir ve birlik olması kardeşim. Her şeyden evvel birinci madde bu. Bu da bizde yok. Güzel kardeşim. Bu da bizde yok. Nasıl diyeceksin yok? Bu ne evvela bizim bir sefer başta bir Diyanet İşler Başkanımız var. O diyecek ki bu ömre işini kaldıracak.
Neden?
Neden? Nedeni şu, 100 lira örneği bir vergi alıyorsa bu 100 liranın 80 lirası o gavura gidiyor ha kardeş. O gavura gidiyor, Amerika alıyor ha. O Suudi var ya, ondan vergisini 20'si de Suudi'ye kalıyor. Orada ölen o yavrularımız, o analarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz bizim vermiş olduğumuz parayla, ömre parasıyla biz o Müslüman kardeşlerimizi öldürüyoruz ha. Acaba uyanmıyor muyuz? Tamam, İslam'ın Müslümanın üzerine farz, farzdır.
Hac vazifesi farzdır.
Farzdır. Evet. Tamam. Eyvallah, başka çaremiz yok. Onu yapalım. Nedir bizim bu Müslüman kardeşlerimiz? 3 ayda, 2 ayda, 4 ayda bir sefer toplanıp grup grup gidiyorlar oraya, o vergilerini veriyorlar. Ya da Suudi'de kral da hadi vermesin oraya. Bir su kaynağını kessin kardeşim. Akaryakıtını kessin kardeşim. Suyunu vermesin. Bırak kardeşim, onları da bırakalım. Bu ne oluyor? Bu nereye kadar gidecek? Ama durum öyle benim anlayışıma, bilgime, görüşüme göre yavaş yavaş yaklaşıyorlar. İnşallah Allah'ım o şeyi vermeyecek onlara. Biz aklımızı başımıza toplayalım.
Mavi Mikrofon programımızın bu hafta sonuna geldik. Mavi TV YouTube kanalımıza abone olup videolarımıza yorum yapmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.